Sokak köpeklerinin harita üzerinde yerini gösteren internet uygulaması tartışma çıkardı. Havrita isimli bir e, internet uygulaması bu. Ve hayvanseverler söz konusu uygulamayla hedef gösterilen hayvanların zehirlendiğini iddia ederek bu sitenin kapatılmasını istiyor. Detaylara bakalım.
Havrita, sokakta köpek istemeyen, köpeklerin toplatılmasını, öldürülmesini isteyen kişilerin oluşturduğu bir e, uygulama.
Kimsenin sokaktaki bütün başıboş köpekler tek tek vurulsun, öldürülsün, zehirlensin, böyle bir e, isteği, e, böyle bir talebi, böyle bir amacı kesinlikle yok. Havrita'nın misyonu e, başıboş köpeksiz, e, güvenli sokaklar.
Telefona yüklenen bir uygulama tartışma konusu oldu. Bir taraf uygulamanın sokak köpeklerini hedef aldığını savunurken diğer tarafsa böyle bir amacın olmadığını belirtiyor.
İstenen şu, sokaklarınızda bir e, köpek gördüğünüzde işaretleyin deniyor ve bakıyorsunuz her yerden işaretlemeler yapılıyor.
Ancak bu işaretlemelerin amacının kötü niyetli olduğu iddia ediliyor.
İşaretlenen yerde aynı gün, ertesi gün ya da kısa bir süre sonra köpek öldürme vakaları duyuyoruz. İhbarlar geliyor bize. Bakıyoruz haritada işaretlenmiş bir yer mi diye. Evet, işaretlenmiş yerlerde vakaların e, olduğunu görüyoruz.
Hayvanseverler söz konusu uygulamayla hedef gösterilen hayvanların zehirlendiğini iddia ederek sitenin kapatılmasını istiyor. Ancak uygulamanın sözcüsü bu iddiaları reddediyor.
Burada köpekler gösterilmiş, gidin zarar verin gibi bir çağrısı, bir misyonu yok. Her zaman söylüyorum, bunu yapan vicdansızlar haritaya ihtiyaç duymaz.
İstanbul Barosu şimdi bu uygulama için harekete geçiyor.
E, uygulamanın tamamen kaldırılması, kapatılması gerekir. E, bunun için bizler barolar olarak e, dava açmayı düşünüyoruz.